Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize yeni videoyla merhaba diyelim. Bayağıdır yoktuk değil mi? Yeni bir videoyu hak ettik sanırım. Hem hayvanların ne durumda olduğunu gözlemleyelim beraber, hem de şu anda ne yaptığımızdan bahsedelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Aykız kızana gelmişti. Ama ne hikmetse o gün bugün hala eşleme olmadı. Tabi arkası tamamen şişmiş durumda. Muhtemelen kanamadan sonra 9 gün saymamız gerekiyor. O süreci tamamlamaya çalışıyorlar. Ama tabi saldığım zaman Aykız alıp başını gidiyor. Buz başka bir yere gidiyor. Ben de iki zinciri birbirine bağladım. Böyle beraber takılıyorlar. Buz daha yeni yeni atlama çalışmalarına başladı. Muhtemelen 2-3 güne kadar eşleşme olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Buzun arkasında gördüğünüz gibi tüy dökülmesi var. Bunun sebebi de bundan 1,5 ay önce falan ufak bir parazit olmuştu. Neokap falan sıkarak, bit ilacı, parazit hapı yaparak sorunu kökünden çözdük ve şu an için tüy çıkmaya başladı. Gel. Gel gösterelim, gel. Gel. Bakın böyle arka tarafı komple tüylendi. Önceden tamamen çıplaktı. Herhalde bir aya kadar eski formuna ulaşacak. Buzumuz üst kalitede bir Tonya finosu. Ay kızımız da ona keza. İlk doğumunda 8 yavru, ikinci doğumunda da 6 yavru yapmıştı. Bakalım bu sefer ne olacak? Hep beraber gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Ama umarım eşleşme olur. Geçenki kızana geldi dediğimizde maalesef yalancı kızanmış. Gelmedi kızana. Eşleşme de olmadı. Bir önceki kızanını da kendimiz kaçırdık. Buzu biraz geç getirmiştik. Ayhan Hoca'daydı zaten. O sebepten dolayı eşleşmedi ama dinlendi. Eğer bu sefer sağlıklı şekilde eşleşme olursa yine 6, 7 belki de 8 yavru alabileceğiz arkadaşlar. Bak <laughs> böyle kaçamıyorlar. İşin güzel yanı da bu. Bunlar böyle başıboş takıla koysun. Eşleme olursa da size zaten videoda göstereceğim. Birisi sağa biri sola gittiğinde kaçamıyorlar. Gel. Bak. Buz. <laughs> Keçilerimiz de burada arkadaşlar. Merada zaten takılıyorlar. Komple çamlık alan, zaten videolarımızı izleyenler biliyor. Hala maalesef ki inşaata başlayamadık. Sebebi de yapı denetimle alakalı bir sorunumuzun olması. Yapı denetim istediğimizin üstünde fiyatlar çıkartıyor. Ondan dolayı bekleme modundayız. Bakalım. Her işte bir hayır vardır dedik. 3 tane anne keçimiz arkadaşlar. Sabah ve öğlen, sabah ve akşam sağımı oluyor.
Ortalamada 4,5-5 litreye yakın süt alınıyor. Zaten merada yenecek hiçbir şey kalmadı. Zamanında buraları komple yemyeşildi arkadaşlar. Şu an için o yeşillikten eser kalmadı. Bakın civardaki köpekler de bu taraflara sokulmaya başladı. Demek ki Aykız yavaş yavaş koku salmaya başlamış. Ben de bunları yerine kapatayım. Kümesten salmayacağım ama hayvanlardan, tavuklardan birazcık daha görüntü alayım sizler için. Bugün de böyle video atalım. Sizi sıkmamak için devamlı video atmıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Önce buradan abimin Avustralop tavuklarıyla başlayalım arkadaşlar. Bunlar zaten gün geçtikçe güzelleşmeye devam ediyorlar. Yakın zamanda da yumurtaya başlarlar diye düşünüyorum. Çünkü yüzleri ve ibikleri kızarmaya başladılar. Bu biçimsiz bir şey olmuş. Biraz babaya benzemiş. Bakalım büyüsün. Tavuklar gayet başarılı. Burada da horozlardan var işte. Bunlar da rahat rahat takılıyorlar. Alan bunların yan tarafa bahçeye de çıkıyorlar zaten. Sadece şu çıkana bilezik takabildik. Diğerlerine takamadık maalesef. Ama durumları güzel. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Bu sene dediğimiz gibi bir 35-40 dereceleri bulan hava sıcaklığı var. Allah'a şükür ölüm kalım olmadı. En çok sevindiğimiz yan da bu arkadaşlar. Ama tavukların durumunu görebiliyorsunuz. Dehşet derecede bir sıcak var. Hepsi burnundan nefes alıyor. Bak. Yani sularını devamlı tazeliyorum. Günde 2 defa, 3 defa hayvanların bu sıcaktan etkilenmemesi için yapmanız gereken bir şey var. Evde 2,5 litre ya da 1,5 litrelik su bulup buz halinde gündüz sularının içine bırakabilirsiniz. Ya da günde 2 defa sularını değiştirebilirsiniz arkadaşlar ki hayvanlar sıcaktan etkilenmesinler. Bu sene çok üst seviyede Brahmalarımız var, öyle söyleyebilirim. Blue Colombian rengini zaten dahil ettik. Aynı şekilde keklik dantelli Gold Brahma rengini de dahil ettik. Sultanlar, Brahmalar derken kümesimizin 5 bölmesini gayet güzel şekilde dolduracağız diyebilirim. Tabi bunun yanı sıra da şamolarımız var. Şamolar 4 tavuk 2 horoz şeklinde 10 numara büyüdüler. Şu sıcakları da sağ salim atlattığımız zaman gayet keyifli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şu an inanır mısınız? Aşırı sıcak var. Yani öyle böyle değil. Bakın hayvanların hepsi nefes nefeseler.
Sıcaklardan dolayı aşırı yem tüketimi yapılmıyor. Hayvanlara birazcık karışık güvercin yemi eklemesi yaptım arkadaşlar ki artık renk pigmentlerini almaları gerekiyor. Yavruyken hayvanların ayakları biliyorsunuz bildiğiniz turuncuydu. Büyüdükçe o rengini yitirmeye başladılar. Bu da gerekli besini bulamadığı, alamadığından dolayı. Yazı atlattıktan sonra bütün Brahmaların hem gagaları hem de ayakları istediğimiz renge ulaşacak. Şu an için aradığımız tonu yakaladık. Daha da sarı istiyoruz tabii, hedefimiz o. O yüzden yemlerine birazcık buğday ve darı takviyesi yaptım. Aşırı buğday ve darıyı vermenizi tavsiye etmem. Çünkü beta ve gluten maddesi var. Hayvanların tüyünü sarartma yapabiliyor. Ama gerçekten bu sene tavuklarımız çok iriler. Sanırsam 5 aylık civarı falan hayvanlar ama maşallah var. Kasalar çok iri. Blue Kolombiyanlar da ona keza. Her şey yolunda. Mesela şu gruplar daha kanat teleklerini dökmemiş. Yavaş yavaş alttan yeni telekler geliyor. Burada her şey yolunda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Blue Kolombiyanlar da Arif kardeşimizin hattı olduğu için istediğimiz renk tonlarında yıllardır zaten bu rengin üretimini yapıyor. Keçilere girmeyeceğim. Onları zaten biliyorsunuz. Birazcık tavşanlardan size görüntü alalım. Ya Rabbi bu ne sıcaktır böyle. Ümmeti Muhammed. Güzel bir gold Brahma horozumuz ve tavuğumuz var. Gayet de başarılı. Bakın mesela ara teleyi toparladığımız toplayacak. Benim bir tane göz bebeği horozum vardı ama nerelerde? Öteki tarafta galiba. Tavşanların durumlarını da size gösterelim. Burada grilerin 4 tane gri tavşanımız var. 3 tanesi dişi, bir tanesi erkek arkadaşlar. Kahverengileri zaten YouTube'da adı Lepistes olan, aynı zamanda YouTube kanalı olan bir kardeşimiz var. Ona sahiplendirdim. Havalar birazcık daha serinlemeye başladığında nasip olursa inşallah göndereceğim. Şu an yollarsak ölme ihtimalleri var. Burada bir tane turuncumuz var zaten biliyorsunuz, o da erkek. Bütün eşleşmeyi bununla yapacağım. Bakalım alttan gri ve bu turuncu renkte yavrular alabileceğiz mi? Bunu zamanla göreceğiz. Şu an için tavşan satışımız yok arkadaşlar. Çünkü güzel bir oran yakaladık. Grilerde 3 tane dişimiz var. Bir tane de bu erkeğimizi kullanırsak mükemmel. Belki gri ile gri de çalışabilirim ki bakalım alttan ne verecek. Tavşanlarda da durumlar bundan ibaret arkadaşlar. Bir de sizler için güvercinlerin yanına çıkacağım. Bu arada koltuğumuz da artık desen yapmaya başlamış. Kümeste durum bu. Güvercinlere bir de bakalım.
Kullanıyoruz mu? He? Kolay mı? Çok mu kolay?
Biraz var ama güzel.
Düz devam et. Şu köşeye doğru yaklaştın mı boşal, tamam mı? Devam et. Tamam, şimdi debriyaja bas komple. Boşal. Tamam. Aferin. Şimdi yavaş yavaş frene bas. Tamam. İstop et. Vitese tak. Gitmesin araba. Tamam. Ateş. Evet, yukarıdaki bölmeye geldim şimdi. Bizim bu yavru tavşanlar büyüdüler. Ama buradan Hakkı'ya sesleniyorum. Oğlum, buradakiler de can. Bunlara su vermeyi unutma. Sabahleyin güvercinlere bak, bugün işim yoğun dedim. Ama bakmamışsın. Ta buradan sesleniyorum. Şimdi işi inince de söyleyeceğim. Neyse, tavşanlar gördüğünüz gibi arkadaşlar susamış. Belki de sabahtan beri suları yoktu. Garipler gelmesek kim bilir başlarına ne gelecek. O yüzden çok takip etmek lazım, öyle söyleyeyim. Hayvanlar böyle bir şey. Boş bırakmaya gelmezler. Ne oldu lan, tekledin mi? Bunların cinsiyetlerine bakmadım. Ama mükemmel yavrular. Çok güzeller maşallah. Şöyle bir sizi kapak resmi yapalım mı? Helal lan. Helal lan Yusufi. Baba baba. Nasıl yalanıyor? Neyse, tavşanlarımızda durum bu arkadaşlar. Bunlar rahat rahat takılsınlar. Akşama da bir ot gönderelim. Şimdi yorumlarda abi güvercinler yavruyu döver falan diye yazmışsınız. Hemen dinledik. Gördüğünüz gibi yorumlarınız boşa gitmiyor arkadaşlar. Yeni büyüyen güvercin yavrumuzu bu bölmeye aldık. Önüne yemini de koyduk. Suyunu da koyduk. Ortalama bir hafta hemen hemen. Son videodan sonra yorumu gördüğüm gibi hemen bu bölmeye taşıdım. Bakın burada dişi Arap akkuyruk gayet de başarılı duruyor arkadaşlar. Maşallah renklenmeye de başlamış. Çok güzel yavrular attı diyebilirim. Şimdi anne ve babayı çekelim. Evet, öncelikle Mohikanlar girmeden bir yakalayayım arkadaşlar. Mohikanların yuvası bize doğru bakıyordu. Diğer erkek bizim dişiye kuru yapıyordu. Şimdi onları bu bölmeye aldım. Yani yuvalığı çevirdim. Yan tarafla bağlantısını kartonlarla kestim. Şu an için erkek ve dişi daha rahat. Son zamanlar keyifleri biraz kaçıktı ama şu an toparladılar. Herhalde yakın zamanda da yumurta yapabilirler diye düşünüyorum ben. İnşallah bir yavru alalım, nasip olsun. En son olarak da bu güvercinin günü de az kaldı galiba. Ne oldu lan? Adam bana mı kuru yapıyor?
Ben güvercinlerin şu kuru yapma sesini, hareketlerini çok seviyorum. En beğendiğim yönünden bir tanesi bu. Aynı yavru da baba gibi arkadaşlar. Nazar değmesin. Anne de burada yatıyor. 2-3 günümü kaldı artık. Son videoda bakacağım. Ne zaman yumurtladığını takip etmedim ama günleri az kaldı diyebilirim. Bugün de böyle komple evimizi, kümesimizi sizler için çekmiş olduk. Kanala bir like atıp arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Pek fazla zaten ümidimiz kalmadı. Kanal bir türlü ilerlemiyor. Olduğu yerde sayıyor. Ama önemli olan siz değerli dostlara faydalı birkaç video çekebilmek. En azından bizi takip edenlerin hatırına ara sıra da olsa videosuz bırakmamak. Hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.